Sevgili takipçilerim, bugünkü yeni videomuzun konusu Eastpak. Eastpak bin dokuz yüz altmış yılında Eastern Canvas Products ismiyle Amerika Birleşik Devletleri'nde Kara Kuvvetleri askerleri için yapılan bir çanta koleksiyonuydu. bin dokuz yüz yetmiş altı yılına gelindiğinde ise Monte Goldman ve oğlu Mark tarafından Eastpak adıyla çanta üretimine başlandı. Ve daha sonraki periyotta da hem kolejlerde hem de üniversite kampüslerinde de çantanın popüler bir kültür olarak Amerika'da birçok kesime hitap ettiğini çok net ifade edebilirim arkadaşlar. Eastpak'in bugüne kadarki en ikonik çanta koleksiyonu şu anda benim elimde. Özellikle son dönemde e, yaklaşık yani on beş yirmi beş yaş e, jenerasyonda gördüğüm Eastpak, Kanken, Kipling. Evet, son dönemin en popüler çanta koleksiyonları ve şu anda e, Eastpak'in e, erkek koleksiyonunda da öne çıkan çanta koleksiyonlarından birisi. Aslında e, renk bazında baktığımızda çok e, unisex bir renk olduğu için birçok e, e, günlük kullanımda da rahat e, kombinasyon yapabileceğiniz bir renk arkadaşlar. Evet, çantanın kısa kısa hemen size özelliklerini anlatayım. Şimdi bu görmüş olduğunuz e, padded pak'r diye tabir ettiğimiz e, çanta koleksiyonunda bir sürü renk ve baskı seçeneğini bulmanız mümkün. Çantanın en önemli özelliklerinden birisi yüzde yüz polyester kumaş olması arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Ve e, şöyle baktığımızda bir çantada en önemli özellik nedir? İç genişliğidir. Yaklaşık yirmi beş litre geniş bir kapasite var içinde. Bu da gün boyu bütün malzemelerinizi tek bölmede saklama özelliğine sahip arkadaşlar. Onun haricinde e, baktığımızda ergonomik bir sırt, şurası tamamen ergonomik. Burada e, sadece bir polyester yok. Aynı zamanda sırttaki ağrıyı da daha minimize edebilmesi için tamamen ergonomik bir yumuşak bir e, malzeme var içinde. Bu çok önemli ve en önemli özelliklerinden birisi de omuz askıları arkadaşlar. Bunlar son derece sağlam. Hiçbir şekilde e, kolay kolay da zarar görebilecek, yani çok uzun yıllar kullanabileceğiniz bir çanta. Çünkü materyal yapısı e, çok çok sağlam. Bunu özellikle belirtebilirim. Buraları da çok yumuşacık. Bence bu, e, bu çantanın önem arz eden özelliklerinden birisi. İçinde de yine deri malzeme kullanılmış arkadaşlar. Burası da önemli bence. E, hemen ön tarafını da çevirdiğimde size ikonik diye tabir edilen, yani farklı bir, çünkü şurası tamamen güzel bir tasarım, standart bir tasarımdır ama bu çantayla da birleşince de bence hakikaten ikonik diye tabir edilen bir ön tasarıma sahip. Evet, Eastpak'lerde en önemli özelliklerden birisine geliyoruz arkadaşlar. Bu çanta grubu baktığımızda otuz yıl limitli, yani otuz yıl bir garanti, otuz yıl limited. Yani bunlarda e, kumaş baktığımızda şu elçekler diye tabir ettiğimiz fermuarlarda kolay kolay kırılmalar olmaz. Burada da kolay kolay kırılmalar yaşamazsınız ama baktığımızda bunlarda da e, yaklaşık beş ile on beş yıl arasında da bir e, garanti kapsam süreleri var. Ama çantanın geneline baktığımızda firma çantasına o kadar çok güveniyor ki otuz yıl garanti kapsam süresi veriyor arkadaşlar. Bu markanın en belirgin özelliklerinden birisi de bu. Evet, çantanın genel hatlarıyla size hepsini anlattığımı düşünüyorum. Çantanın şu anki yeni sezon satış fiyatı dört yüz altmış dokuz. Bu çantanın e, aynı zamanda e, bel çantaları, bavul tipi, e, daha farklı, elle taşınabilen, e, çok daha farklı koleksiyon gruplarını görebilirsiniz. V F Giyim e, bu e, çanta markasının e, Türkiye distribütörüdür. E, aynı zamanda çok sağlam, e, çok eski bir distribütördür arkadaşlar baktığımızda. Şimdi doku özelliğinde biraz önce söylemeyi unuttuğum bir şey var. Doku da e, kendi bu normal yüzde yüz polyester kumaş olduğunu belirtmiştim. Suya karşı da çok dayanıklı bir e, malzeme yapısıdır. yüzde yüz su geçirmez olayı değil ama suya karşı da arkadaşlar çok dayanıklı bir malzeme yapısı da vardır. Bunu da özellikle belirteyim. Evet sevgili takipçilerim, özellikle gelen yorumlarda eastpak çanta koleksiyonu ile ilgili bu çantayı tanıtmamı istemiştiniz. Fırsatını bulduğumda sizin için bu çantayla ilgili merak ettiğiniz her türlü özelliği anlattığımı düşünüyorum. Evet, fiyat gamına baktığımızda, yani bir Kanken'le karşılaştırdığımızda eastpak çanta alınabilir arkadaşlar. Onu net olarak söyleyebilirim. En belirgin özelliği uzun vade garanti kapsam özelliği, kendi materyal yapısını çok sağlam oluşu ve genel olarak baktığımızda da tek göz olmasına karşın e, klasik yirmi dört yirmi beş litre iç hacim kapasitesi sizin günlük kullanımınızı avantaj diye teşkil edilen bir özellik olarak sunabiliriz arkadaşlar. Evet, bu ve buna benzer videoları almaya devam edeceğiz. Size çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir marka varsa yorumlar kısmına bunu yazmanız benim için yeterli olacaktır. E, videomu beğendiğinizi umuyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna, aynı zamanda da beraber büyüdüğümüzü her zaman her videomda dile getiriyorum. E, beraber büyümeye devam edelim. E, videolarımı paylaşabilirsiniz. Bu beni çok çok daha mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.